Merhaba, ben Mehmet Kara, Enerji Günlüğü Genel Yayın Yönetmeni. Türkiye güneş hücresi cenneti olabilir mi? Bu soru da nereden aklına geldi diyeceksiniz. Geçtiğimiz günlerde 15 büyük ölçekli yatırım açıklandı Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından. Bunlar yüksek teknoloji içeren yatırımlar olacak ve bunlar devlet teşviklerinden yararlanacaklar. Stratejik yatırımlar kapsamına giriyor aslında bunlar. Şimdi bu 15 yatırım projesi içerisinde yüksek teknoloji içeren demiştik. Yeni nesil araç üretimi, savunma sanayine dair bir takım komponent ve cihaz üretimi ve güneş enerjisi ekipmanları alanında entegre üretim tesisleri. Bu projelerin arasında bunlar var. Toplam 15 projenin yatırım tutarı, hedef beklenen yatırım tutarı 9.3 milyar dolar. Bunun TL karşılığı bugünkü hesaplamalara göre yaklaşık 400 milyar TL oluyor. 390 milyarı aşıyor, öyle diyelim. Bu yatırımların içerisinde 5 tanesi sadece tek bir ürüne odaklanmış ya da tek bir alana odaklanmış. Yani birbirinin aynısı projeler aslında. Neler bunlar? Entegre güneş üretim tesisi kurmak üzere yola çıkan yatırımcılar bunlar. 15 yatırımdan, 15 projeden 5 tanesi onların geliştirdiği projeler. 5 farklı ilde gerçekleştirilmesi düşünülüyor ve bunlar az önce sözünü ettiğimiz 9.3 milyar dolarlık toplam yatırımın yaklaşık 2,5 milyar dolarlık kısmını temsil ediyor. Türk lirası karşılığını da ifade edelim burada aynı şekilde. 390 milyar TL toplam 15 projenin yatırım tutarı demiştik. Entegre güneş üretim tesisi projelerinin toplam yatırım tutarı ise 107 milyar TL olarak hesaplanıyor. Peki baştaki soruya gelelim. Bu yatırımlarla Türkiye güneş hücresi cenneti olur mu? Bu yatırımlar hayata geçerse pek çok etkisi olacağı kesin. Peki hayata geçirilebilir mi? Elbette geçirilebilir. Ama bu aslında biraz da plan program işi. Şimdi bir yatırımı, bir projeyi hayata geçirecekseniz mutlaka bir takım uzun dönemli projeksiyonlarınız olmalı önünüzde. Bu ürün nerede kullanılacak, kime verilecek, hangi pazarlara gidecek, dünyada bu pazarda hangi oyuncular var, hangi ülkeler var ve bu pazarda genel trendler ya da bu ürünlerde, bu teknolojide gelen genel trendler nereden nereye doğru evriliyor, evrilebilir. Türkiye'de kurulacak bu tesisler küresel alanda, bu alandaki gelişen trendlere ileride ayak uydurmaya devam edebilir mi? Bütün bu sorulara aslında cevap verilmesi gerekiyor.
Şimdi az önce sözünü ettiğimiz entegre güneş enerjisi yatırımlarını hayata geçirmeyi düşünen oyuncuların arasında ya da yatırımcıların arasında ünlü, önemli şirketler var. Halen Türkiye'de çoğunlukla aynı alanda faaliyet gösteren firmalardan ya da firma gruplarından oluşuyor bunlar. Ya da ortaklıklardan oluşuyor diyelim. Elbette yatırım, Türkiye'de yatırım, yerlileşme, yerlileştirme, enerji ekipmanlarını tıpkı enerji kaynaklarına dışa bağımlı ortadan kaldırma hedefi gibi enerji teknolojilerinde de dışa bağımlılığı kaldırma hedefine Türkiye'nin aslında bu yatırımlar gayet uyuyor. Ama bunların nasıl hayata geçirilebileceğini, gerçekten hepsinin birden, hepsinin eş zamanlı olarak hayata geçirilip getiremeyeceğini önümüzdeki dönemde göreceğiz. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken en önemli hususlardan bir tanesi şu: Türkiye Avrupa Birliği'nin ile Gümrük Birliği'ne dahil bir ülke. Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere Batı ülkelerinin enerji ekipmanlarında neredeyse dünyada piyasayı sarsan Çin hakimiyetinin ya da Çin etkisinin önlenmesi için Batı ülkelerinin ortaya koyduğu bir takım ambargolardan etkilenmeyecek bir ülke Türkiye. Evet ama peki Türkiye bu teknolojiye sahip mi? Değil. Bu teknoloji için patentler satın alması, kullanım hakkı satın alması vesaire gerekiyor. Hepsinden önemlisi tabii sermaye gerekiyor. Yani siz ne yaparsanız yapın mutlaka belirli oranda bir sermayeye sahip olmanız gerekiyor. Yani şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin de kendi ülkesinde sanayiyi geliştirme çabaları öne çıkmışken, yani dışarıdan elinden gelse hiçbir şey almamaya yönelmiş bir ABD dururken bütün bunların aslında dikkate alınması gerekiyor. Velhasıl yani aslında başta sorduğumuz soruya tekrar dönelim üçüncü kez. Türkiye evet entegre güneş enerjisi yatırımlarıyla dünyada güneş enerjisi ekipmanları alanında kritik üreticilerden bir tanesi olabilir. Yani arası aslında üretim zincirinin önemli halkalarından bir tanesi de altında sağlam bir şekilde elinde tutmak bir ülke için, bir ekonomi için önemli bir güç, bir kaldıraç elde etmek demek. Ama tabii bunlar sadece ekonomi bakışıyla, işletmeci bakışıyla olacak işler değil. Küresel politik gelişmeler, uluslararası ilişkiler, diplomasi, savaşlar, bölgesel gerginlikler, bütün bunların dikkate alınması gerekiyor. Evet, Türkiye bu alanda yatırım yapmak isteyen firmaları destekleme aslında Türkiye açısından doğru bir karar. Ama bu kararların ya da verilen bu teşviklerin hak edildiği gibi kullanılıp kullanılmadığının da yakın bir şekilde takip edilmesi, hatta bu yatırımı yapacak olan oyunculara mutlaka gerçekleşme takvimi oluşturup bu takvime uygun bir şekilde hareket edeceklerine taahhüt etme talebinde bulunulmalı diye düşünüyorum. Aksi takdirde yani karşılarına çıkacak ilk güçlükte ya işte biz oynayamayacağız bu oyunu deme noktasına gelmemeleri gerekiyor. Yani evet, heves çok önemli bir şey ama sadece hevesle olacak bir iş değil bu. Biraz da gerçekçi olmak lazım. Yani her ne kadar siz Türkiye'deki girişimcilere güvenseniz de mutlaka onların önüne engel olarak çıkabilecek bir takım faktörleri de enerji yönetimi olarak, ekonomi yönetimi olarak dikkate almak durumundasınız. Kapatırken şunu söylemek lazım. Evet, Türkiye'de enerji ekipmanları konusunda ciddi bir altyapı oluşturma çabası var. Bu çabada ciddi yol kat edilmiş durumda. Aslında 2015 yılında Çin menşeli güneş paneli ithalatına getirilen yüksek gümrük vergileri ve tarife dışı engellerle başlayan bir enerji ekipmanlarını, solar ekipmanlarını yerleştirme çabası göze çarpıyordu. Bu çabanın geldiği boyutu görüyorsunuz. Artık panel değil, panelin girdilerinden her birinin de yurt içinde üretilmesi için ciddi bir çaba var. Entegre güneş paneli, pardon, entegre güneş hücresi üretim tesislerinin desteklenmesi, teşvik edilmesi de aslında bu çabaların bugünkü yansımaları, bugünkü versiyonları. Dolayısıyla 2015 yılından 2025 yılına uzanan 10 yıllık süreçte Türkiye'de 80'e yakın güneş paneli fabrikası kurulabildiyse, gerçi pek çoğu atıl durumda ve bundan sonra bazıları da hiç üretim yapamayacak. Bunu da hatırlatmak lazım ama her şeye rağmen ciddi bir güneş paneli üretim altyapısını hayata geçirmeyi başarmış bir ekonomi burası. Entegre güneş hücresi üretim tesisleri konusunda da ciddi bir başarı hikayesi yazılabilir ama bu konularda çok daha dikkatli olmak gerektiğini söylemek istiyorum. İyi akşamlar diliyorum.